Doktor Sadır.
Selam, selam efendim.
Aleyküm selam.
Selam, hoş geldiniz efendim.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olasınız, sağ olasınız.
Sağ olun. Teşekkür می‌کنم. Hayli hayli memnun. Hayli memnun.
Biz İran,
Çok memnun.
Çok hoş geldiniz.
İran devleti tarafından, milleti tarafından, hem özüm tarafından size, Türkiye devletine ve komşu ve kardeş Türkiye milletine başsağlığı deyirəm.
Sağ ol. Sağ ol.
İnşallah gedənlərinizə rəhmət olsun, qalanlarınıza inşallah sağlıq olsun həmişə.
Sağ ol kardeşim.
Sağ olasınız.
Sağ ol Həmişə bir yerdeyiz, həmişə bir yerdeyiz.
Biz de buradayıq inşallah. Qardaşcasına sizin yanınızdayıq. Sağ olasınız.
Sağ ol kardeşim.
Buyurasınız, əgər bir görüş edirsiniz də biz xidmətdəyik.
Sağ olun.
Burada bir hastanedir, xəstəxanadır gətirmişik. Orada urjans qisməti var, yataq qismətləri, əməliyyat otağı, ondan sonra röntgen, radyoloji, laboratuvar, bunlar varımızdır. Təqribən bir 10 gün olar Fevriyyənin bir 18'inden olur ki, burada xidmətdəyik.
Haberim var sizin geleceğinizden. Biz bu meseleyi çattırdılar bana da. Biz de arkadaşlarımıza söyledik. Burada Adıyaman'da ihtiyaç var. Burada yardımcı olsun. Arkadaşlarımız da yardımcı oluyorlar sizde.
Sağ olasın, sağ olun.
Siz burada memnun musunuz her şeyden?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Çok teşekkürler.
Çok, çok teşekkür ederiz.
Biz lazım olan kadar o şeyler
Geldiğinize göre, geldiğinize göre, kömeğinize göre minnettarız.
Sağ olasın.
Çok teşekkürler.
Sağ olasınız. Sağ olasın.
Teşekkür می‌کنم.
Sağ olasın.
Sağ ol, sağ ol.
Buyurasınız.
Sağ ol. Şu anda 4344 kişi var. Sağır hastaneleri duruyor. Bugün Adıyaman'da İran'ın kurduğu Sağır Hastanesi'ne çadır kentin yanında, içinde daha doğrusu onları da ziyaret ettik. Yerinde teşekkür ettik. Fransa'nın Gölbaşı'nda olduğunu arkadaşlarımız söyledi.